Merhaba. Burcu ile Masallar'da bugün size Sevimli Bulut masalını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Uzun zaman önce gökyüzünün derinliklerinde sevimli küçük bir bulut yaşarmış. O kadar mutlu bir bulutmuş ki rüzgarla oradan oraya süzülürken diğer bulutlarla oyunlar oynar, çok eğlenirmiş. Gökyüzünden aşağıdaki insanları ve hayvanları seyretmeyi çok severmiş. Fakat bu sevimli bulut ne kadar istese de bir türlü yağmur oluşturamıyormuş. O yüzden hava yağmurlu olduğunda çok utandığı için bulutlardan saklanıyormuş. Bulutlardan bazıları bunu fark edip onunla dalga geçiyorlarmış. Sürekli güneşli yerlerde dolaşmaya çalışsa da mutlaka yağmurlu bir gün geliyor ve tüm neşesi uçup gidiyormuş. Günlerden bir gün açık bir gökyüzünde güneşin altında süzülürken kendisi gibi küçük bir sürü buluta rastlamış. Hemen onlarla arkadaş olmuş ve birlikte oyunlar oynamışlar. O kadar eğleniyorlarmış ki onların bu eğlencesini gören irili ufaklı bulutlar da oraya toplanmış. Hep birlikte saatlerce gülüp eğlenip vakit geçirmişler. Gece olduğunda ertesi gün buluşmak üzere ayrılmışlar. Sonraki günlerde de oyunlar oynamaya ve eğlenmeye devam etmişler. Sevimli bulut diğer bulutlarla o kadar iyi arkadaş olmuş ki hep onlarla kalmak istiyormuş. Güneşli bir öğleden sonra keyifle oyun oynarken bir anda daha büyük bulutlar gelip güneşi kapatmış. Hemen ardından da fırtınayla birlikte şiddetli bir yağmur başlatmışlar. Küçük bulutlar hemen oyunlarını bırakıp yağmur oluşturmaya katılmış. Sevimli bulut kendisinin yağmur oluşturamadığı anlaşılmasın diye oradan kaçmaya çalışsa da çok kalabalık oldukları için uzaklaşamamış. Nereye dönse, nereye doğru süzülse hep arkadaşlarından birini görüyormuş. Bir süre oradan oraya gitmeye çalıştıktan sonra iyice panikleyip bir yükselip bir alçalmaya, daha fazla dikkat çekmeye başlamış. Sonunda arkadaşları olan biteni anlamış ve içlerinden bir tanesi kahkahalarla sevimli bulutu gösterip gülmüş. <laughs> "Yoksa sen yağmur oluşturamıyor musun?" Bir başkası, "Her bulutun kolaylıkla yapabildiği bir şey bu," demiş. Öyle mutsuz olmuş, öyle kötü hissetmiş ki kendini. Küçücük bir boşluk gördüğü anda oradan süzülüp hemen uzaklaşmış. Ne kadar uzağa gitse de hala bulutların kahkahalarını duyduğunu sanıp hiç durmadan yol almış. O günden sonra bir daha eskisi gibi neşeli olamıyormuş. Arkadaşlarını bir yandan çok özlüyor, diğer yandan da onlara çok kızıyormuş. Artık gittiği yerde hiçbir bulutla konuşmuyormuş. Eskiden tanıştığı bulutlarla karşılaşsa bile onlardan kaçıyormuş.
Böyle mutsuz geçen günler birbirini izlemiş. Öyle utanıyormuş ki durumundan. Herkesin kolaylıkla yapabildiği bir şeyi yapamadığı için kendine çok kızıyormuş. Yine bir gün bu duygular içindeyken yanına kadar gelen leyleği fark etmemiş bile. Leylek sevimli bulutun önüne geçip onu durdurmuş ve ona "Merhaba sevimli bulut. Eskiden diğer bulutlarla birlikte keyifle oynamanızı seyreder ve çok mutlu olurdum. Artık seni ne zaman görsem hep mutsuz ve yalnızsın. O yağmurlu günde olanları hatırlıyorum. Olanlar yüzünden böyle hissediyorsun değil mi?" demiş. Bulut derin bir nefes almış ve suratını asmaya devam etmiş. Leylek, bazen bir şeyleri yapamayız. Bundan utanman gerekmez. Kendine inanmadıkça hiçbir şey yapamazsın zaten. Denemekten vazgeçme. Yine de olmuyorsa bu mutsuz olmak için bir sebep değil diye konuşmasını sürdürmüş ama Bulut sözünü kesmiş. Bu dediğin benim için geçerli değil. Ben en basit şeyi bile beceremiyorum diyerek hızla uzaklaşmış. Bütün bulutlardan kaçtım ben uzaklara. Yağmur oluşturamıyorum. Oysa herkes için çok kolay. Leylekten olabildiğince uzağa gidebilmek için hiç durmadan süzülmüş. Saatler sonra yorulup biraz dinlenmek istemiş. Gökyüzünden aşağıdaki ormanı ve hayvanları seyretmeye başlamış. Eskiden bunu yapmayı ne kadar severdim ama artık bu bile bana keyif vermiyor diye düşünürken aşağıdan siyah bir duman yükseldiğini fark etmiş. Neler olduğunu görmek için biraz alçalmış. Ormanın içinde bir yangın varmış. Hayvanlar oradan oraya kaçışıyormuş. Durumu fark eden diğer bulutlar da oraya toplanmaya başlamış. Bir süre sonra içlerinden bazıları yağmur oluşturup yangını söndürmeye yardımcı olabiliriz diye konuşmaya başlayınca panikleyip kaçmış sevimli bulut. Biraz uzak bir yerde diğer bulutların yangını söndürmeye yardım etmelerini izledikçe çok utanıyor ve üzülüyormuş. Yavaş yavaş süzülerek oradan gitmeye çalışmış. Siyah dumanların arasından geçip yükseğe çıkmaya çalışırken sesler duymuş. Yangının olduğu yerin biraz ilerisinde alevler bir sincap ailesinin yaşadığı yere ulaşmış. Ailenin çoğu kaçmayı başarmış ama küçük sincaplardan biri alevlerin arasında kalmış. Küçük sincabı oradan nasıl çıkaracaklarını bilmeyen diğer sincaplar çığlıklar atarak koşuşup duruyormuş. İçlerinden biri onlara bakan bulutu görüp seslenmiş. "Hey sevimli bulut, lütfen bize yardım et. Alevlerin üzerine biraz yağmur gelirse belki sönebilir. Lütfen küçük sincabı kurtarmamıza yardım et."
Sevimli Bulut ne yapacağını bilemez halde onlara bakıyormuş. Bu sefer bütün sincaplar bir arada onu seslenmiş. Sevimli Bulut onlara yardım etmek istiyormuş ama ben yapamam diyebilmiş sadece. Sonra diğer bulutlara seslenmiş ama hepsi yangının daha çok olduğu yerde olduğu için onu duyan olmamış. Çaresizlik içinde sincaplara bakarken bir anda hayalinde leylek canlanmış ve onun söylediklerini düşünmüş. Yağmur oluşturmayı sadece bir kere denedim ve olmayınca vazgeçip bunu yapamadığımı düşündüm. Acaba leylek haklı olabilir mi? Diye geçirmiş aklından. Çok kararlı bir şekilde ne olursa olsun bunu deneyeceğim demiş ve alevlerin üzerine gelmiş. Aşağıdaki sincaplar dikkat kesilip sevimli buluta bakmaya başlamışlar. Sevimli Bulut birkaç kere yağmur oluşturmaya çalışmış ama başarılı olamamış. Yapamadıkça tekrar tekrar denemeye devam etmiş. İçinden sürekli yapabilirsin, denemeye devam et diyormuş. Sadece bir kere deneyip vazgeçmiştim. Çalışarak, deneyerek ben bunu yapabilirim. Çalışarak, deneyerek ben bunu yapabilirim. Sincaplar nefeslerini tutup yağmurun gelip gelmeyeceğini heyecanla bekliyorlarmış. Alevler biraz daha güçleniyor ve yükseliyormuş. Küçük sincapınsa çok fazla hareket edecek yeri kalmamış. Artık oradan kurtulamayacağını düşünmeye başlamış. Gözlerini yummuş ve çekilebildiği kadar geriye çekilmiş. Bir süre öyle durduktan sonra artık alevlerin sıcaklığını hissetmediğini fark edip gözlerini açmış. Karşısındaki alevler üzerlerine yağan yağmurla giderek küçülüyormuş. Sincaplar buluta teşekkür edip sevinç içinde zıplıyorlarmış. Sevimli Bulut olanlara inanamamış. Küçük sincapı kurtarabildiği için çok mutlu olmuş. Alevler tamamen sönünce diğer bulutlara yardım etmek için hemen onların yanına gitmiş. Diğer bulutlar sevimli bulutun geldiğini görünce çok mutlu olmuşlar. Hep birlikte yangını tamamen söndürmeyi başarmışlar. Yorgun bir şekilde oradan ayrılırken içlerinden bir tanesi sevimli buluta dönmüş. Bu o yağmurlu günde onunla dalga geçen bulutlardan biriymiş. Tekrar aramızda olmana çok sevindim. O gün için özür dilerim. Ne kadar üzüldüğünü ve utandığını fark edemedim. Sonra sana bunları söylemek istedim ama bizi her gördüğünde hızla uzaklaştığın için seninle konuşamadım, demiş. Diğer bulutlar da ona katılmış. Sevimli Bulut arkadaşlarına kavuştuğu için çok mutlu olup hemen orada bir oyun başlatmış. Tüm bulutlar eskisi gibi oynamış ve eğlenmiş. O günden sonra Sevimli Bulut diğer bulutlarla keyifle yaşamaya devam etmiş.
Sevimli Bulut masalının sonuna geldik. Başka bir masalda görüşmek üzere.